Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta sonu çok önemli bir karşılaşma vardı. yüz otuz beş pound'da hafif siklette tartışmasız dünya şampiyonluk karşılaşması. Şampiyon Devin The Dream Haney ve Vasily Loma Lomachenko da meydan okuyan taraftı. Ee, ve on iki round sonunda Vasily Lomachenko üç hakem kararıyla bu karşılaşmayı kaybetti. Karşılaşmanın skor kartları yüz on beş yüz on üç, yüz on beş yüz on üç ve yüz on altı yüz on iki. Dave Moretti gerçekten skandal bir skor kartına imza attı. Geçtiğimiz hafta sonu yüz on altı yüz on iki vererek bu çok büyük tepki çekti Amerika'da. Hem boks camiasındaki en önemli isimler, boksörler ve spor adamları tarafından bu çok büyük tepki çekti. Ee, bununla ilgili de zaten Vasily Lomachenko tarafı, daha doğrusu bu skor kartlarına itiraz edeceklerini bildirdiler. Şimdi detay çok fazla. Ben öncelikle karşılaşma öncesinde neler yaşandı onlara kısa bir değinmek istiyorum ki hikayenin sonunu tamamlayabilmek için. Çünkü e, benim vaktim yoktu. Bu e, karşılaşmayla ilgili paylaşım yapacağımın sözünü verdim ama yapamadım arkadaşlar. Şimdi karşılaşma öncesinde e, bir kere zaten Lomachenko underdog pozisyonundaydı arkadaşlar. Yani kaybetmesi büyük muhtemel rakip. E, bu neden? Yaşından dolayı, çünkü otuz beş yaşında. E, ağır sikletlerde değil, ağır siklette değil de ağır sikletin altındaki bu orta sikletlerde, hafif siklet, tüy siklet e, gibi e, bu sikletlerde e, yaş faktörü çok çok kendisini erken belli ediyor arkadaşlar. E, ve bu nedenle underdog pozisyonundaydı. Yaşına rağmen e, Devin Haney biliyorsunuz yirmi dört yaşında. Tabii bu karşılaşmayla ilgili e, Teddy Atlas'tan bazı açıklamalar gelmişti. Uygulamalı olarak göstermişti Teddy Atlas. Taraflar neler yapmalı, ne tür taktikler uygulamalıdır diye bunu detaylı olarak, uygulamalı olarak e, göstermişti. Ama tabii ki konuşmasının sonunda dedi ki yani favorim Devin Haney olacak. Çünkü genç boksör Devin Haney ve Devin Haney artık son dönemlerde kendisini gerçekten çok enteresan bir seviyeye taşıdı. Ancak yine itibar görmüyor. Dediğim gibi detay çok. Neden itibar görmüyor? Bunlara geleceğiz. Tabii e, karşılaşma öncesinde biliyorsunuz gergin anlar yaşandı. E, Devin Haney onu ittirdi. E, Lomachenko'yu ittirdi. Sert bir konuşmalar oldu arasında. Lomachenko'dan sert açıklamalar geldi. Biraz daha sakin görünüyordu Lomachenko. Devin Haney benim dedi. Kesinlikle bu karşılaşmayı alacağına inanıyordu e, Lomachenko. Çünkü artık bu benim için son fırsat. Tartışmasız dünya şampiyonu olabilmek için dedi. Tabii Devin Haney tarafında durum biraz daha farklıydı. Devin Haney tarafı çok fazla duygusaldı arkadaşlar. Yani bu da neden çok fazla duygusallığa iten sebepler de şu. E, çünkü Lomachenko Devin Haney ile karşılaşmadı.
Kemeri, W B C kemeri ona gönderilmeden önce de karşılaşmadı. E, bu tartışmada zaten bu da dile getirildi oradaki görüşmede. E, dedi ki yani, e, Devin Haney'nin babası, kimse dedi Lomachenko ile maç yapmak istemezken biz Lomachenko'yu kovaladık ama o da bizimle dedi maç yapmadı. Dolayısıyla eskiden gelen zaten böyle bir, bir duygusallık vardı Devin Haney tarafında. Tabii daha sonra biliyorsunuz Devin Haney'e W B C kemeri gönderildi. Ee, ve Lomachenko yine Devin Haney ile karşılaşmak istemedi çünkü çok daha önemli isimler vardı. Bunu da zaten Lomachenko tarafı Egis Klimas bunu söyledi. Dedi ki yani biz kemer yokken de kendisiyle dövüşmek evet istemedik. Siz dedi bizi kovaladınız ama biz maç yapmak istemedik çünkü çok daha önemli isimler vardı dedi. Bu şekilde açıklamada bulundu. Dolayısıyla da e, Devin Haney tarafında böyle bir e, duygusallık vardı değerli arkadaşlar. Tabii şimdi bu karşılaşma öncesinde de yine e, çünkü bir türlü itibar göremiyor Devin Haney. Orada e, Devin Haney'nin babası soru sordu Bob Arum'a. Bu karşılaşmadan sonra dedi pound for pound listesinde bir numara olacak mı dedi bu karşılaşmanın kazananı. Bob Arum da dedi ki bana çok tuzak sorular soruyorsun dedi. Yani ben dedi e, promoter'ım, göreceğiz, buna karar verilecek diye böyle bir açıklamada bulundu e, Bob Arum değerli arkadaşlar. Tabii <coughs> genel anlamda e, çok gergin taraf olan, hararetli taraf olan Devin Haney tarafıydı. Lomachenko biraz daha sakin ama kazanacağını söylüyordu. E, ve e, Egis Klimas, şurayı da hemen belirtmiş olayım. E, ülkede biliyorsunuz savaş durumu var e, Ukrayna'da. E, bu nedenle Avustralya'ya dedi gitmedi, ülkesinde kalmak istedi. İşte e, ülkesindeki askeri birliklere e, işte destek olmak için e, bunu yaptı gibi bazı açıklamalarda bulundu. E, Egis Klimas değerli arkadaşlar. Tabii karşılaşma öncesinde de yine çok önemli isimler aslında Lomachenko'nun kazanmasını bekliyordu. Bunlar arasında önemli isimler var. Karşılaşmayı izledik bildiğiniz gibi. Ben hemen karşılaşma sonrasında konuşulanları önce size aktaracağım. Ve en önemli isimlerden birisi Floyd Mayweather Junior'ın amcası Jeff Mayweather bir açıklamada bulundu. Bana göre en net, kısa, ancak bu kadar açıklanabilirdi. Yani dedi bu karşılaşmaya baktığımız zaman Lomachenko dedi Teofimo Lopez karşılaşmasındaki gibi bir Lomachenko gördük dedi. Ee, yine dedi maçın ilk bölümlerinde dedi e, saldırmadı, saldırgan bir tavır takınmadı. E, genellikle maçın yarısından sonra e, dedi e, mücadele etmeye başladı. Aslında dedi çok yakın bir skordu. Yani bu yüz on beş yüz on üçü dedi ben kabul edebiliyorum dedi e, Jeff Mayweather. Yani bu yüz on beş yüz on üçü e, Devin Haney'e de verseniz, Lomachenko'ya da verseniz bu çok dikkat çekmez. Çünkü o derecede yakın bir karşılaşmaydı. Ama tabii dedi yüz on altı yüz on iki kabul edilebilir gibi bir şey değil. Bu saçmalık dedi zaten. İşte corruption, o işte bokstaki o işte e, Bazı böyle istenmeyen e, olaylardan bahsetti. E, tabii bu arada e, hemen şunu da belirtelim arkadaşlar. Dave Moretti çok eskiden beridir, yani yetmişli yılların e, ortalarından beridir bu işi yapan birisi. Muhammed Ali'nin karşılaşmalarında da birçok kez olmuştur. E, dolayısıyla adam böyle bir puanlama e, yaptı. Neden yaptı? Şimdi bunun da kendine göre bir sürü nedenleri var. E, çünkü bu adam da hani bunu bir politik, bokstaki politik olaylar olarak düşünebilirsiniz ama bu adamlar bir karar verdiği zaman genellikle bu kararlar değişmiyor. Kimse bu adamları sorgulayamaz. Sadece komisyon sorgular. Komisyon da bunları sorgulamak için yine komisyonun bir karar alması lazım. Dolayısıyla adam böyle bir kararın altına imza attı. Çok, çok da büyük tepki çekti değerli arkadaşlar. Tabii şimdi karşılaşma sonrasında yine Terence Crawford'dan destek geldi e, Lomachenko'ya. Yani Lomachenko'nun direkt kazandığını söylemiyor ama imalı olaraktan e, Lomachenko'nun hakkının yendiğini söyledi. E, yine Shakur Stevenson kesinlikle Loma kazandı dedi. Linares yine Loma kazandı dedi. Tank Davis'in kardeşi e, Lomachenko bu karşılaşmayı aldı diye bu şekilde açıklamalar yapıldı. Tabii yine önemli isimlerden Lou DiBella, ben kendisini de çok seviyorum biliyorsunuz. E, George Kambosos Junior'ın e, temsilciliğini yapıyor aynı zamanda. Ben de, de hayatımda yani bu kadar yakın bir karşılaşma dedi görmedim. Yani bunlar bu sporun en üstündeki, tepedeki adamlar. Gerçekten dedi çok yakın bir skordu. Yani e, tıpkı Jeff Mayweather'ın dediği gibi o Loma'ya da verseniz dikkat çekmezdi ama tabii ki yüz on altı yüz on iki skandal bir karardı diye bu şekilde e, bir açıklamada bulundu Lou DiBella'da değerli arkadaşlar. Tabii çok enteresan açıklama geldi. Bob Arum kameralar önünde hani ben dedi hani promoter görevi yapıyorum, işte hakemleri e, sorgulayamam. E, maç sonucuyla ilgili dedi bir açıklama yapamam dedi ama kamera arkasına geçtiğimizde e, o da e, Lomachenko'nun hakkının yendiğini iddia etti. Tabii arkadaşlar bu karşılaşma bir kere çok yakın bir e, karşılaşmaydı. E, hemen onu da belirtelim. Tıpkı Jeff'in de söylediği gibi e, kime vereceğiniz, yani özellikle de o bazı kritik roundlar vardı. O kritik roundları ne tarafa yazacağınız konusunda ben eminim hakemler de çok zorlanmışlardır. Şimdi açıklamalar bu yönde arkadaşlar. Şimdi ben bununla ilgili şunu ifade etmek istiyorum. Şimdi karşılaşma sonrasında Lomachenko'ya bir soru soruldu. Özellikle de on ikinci round soruldu. Çünkü bu tür şampiyonluk maçlarında şampiyonluk roundları dediğimiz roundlar, yani on bir ile on iki çok önemli. Öleceksiniz orada ya. Bu kadar. Şimdi Lomachenko ne dedi orada? Lomachenko dedi ki evet dedi, yani hani niye ayağını gazdan çektin, bastırmadın gibi bir soru geldi.
Yani dedi ben dedi e, maçı dedi kazandığımdan dedi çok emindim. Açık ara önde olduğumu düşünüyordum. O nedenle dedi on ikinci roundda dedi yani gazdan ayağını çekmiş. Yavaşlamış yani mücadele vermek istememiş. Arkadaşım şimdi hakikaten arkadaşlar ben anlamıyorum ya. Yani akıl bu kadar enteresan bir şey. Ya Lomachenko gibi bir adam iki kez olimpiyat altın madalyası kazanmış birisi. Dünya şampiyonlukları kazanmış birisi. Üç siklette dünya şampiyonluğu olan birisi. Hem kendi hem babası. Yani bu işin içerisinde gerçekten çok önemli bir figür. Biz bunları bağıra çağıra burada kendi bu oturduğumuz yerden anlatıyoruz. Bu insanlar bunu nasıl anlamazlar? Şimdi yakın bir tarihte Josh Taylor'la Jack Catterall karşılaşması vardı. Aynı açıklamayı orada Jack Catterall da yaptı. Dedi ki yani ben zaten kazanıyordum, durdum. Duramazsınız abi. Şimdi sizin karşınızdaki adamda dört tane kemer var. Bu adam şampiyon. Şimdi öyle roundlar olur, böyle kritik roundlar olur. Lan acaba bu muydu? Buna mı yazsam? Buna mı yazsam? Şampiyona gider o. Arkadaşlar bu sistem böyle. Şimdi biz tamam bir kere yüz on altı yüz on iki kabul edilmez bir şey ama şimdi yani hakemlerin de işleri çok ko- kolay bir şey değil. Özellikle de e, bu tür karşılaşmalarda yani şampiyonun bazı avantajları var. Şimdi ortada kritik. Yani siz de bireysel olarak düşünün, acaba bir kritik bir andayız lan, bunu kim aldı? E, şampiyona verirsin. Öyle bir durumda bu işler genellikle böyle işler arkadaşlar. Yani oraya gelen e, boksörün şampiyonu domine etmesi lazım. Durdurması lazım veya çok iyi bir domine etmesi lazım. O nedenle <coughs> e, Lomachenko'nun gerçekten Teofimo Lopez karşısında olduğu gibi e, ilk altı roundu tutup daha sonra da bastırması, on ikinci roundda da hızdan kesilmesi gerçekten çok enteresan oldu. Ağladı tabii ki bu arada Lomachenko. Onu da şundan dolayı dedi ki yani ben oğluma söz vermiştim. Çünkü oğlum dedi e, the new, hani yeni e, tartışmasız e, dünya şampiyonu benim adımın e, anons edileceğini bekliyordu. Ona söz vermiştim. Dolayısıyla dedi olmadı. Bu, bu da beni dedi gerçekten çok üzdü diye açıklamada bulundu. Tabii Devin Haney tarafı daha sakin. Ee, sanki Devin Haney tarafı da hani bazı açıklamalar var hani beklemiyormuş gibi. Bence bekliyordu. Ee, vermezler arkadaşlar. Yani Devin Haney'nin hem kendi evi hem bu adam dört e, kemerin sahibi hem de bu adam genç bir boksör. Dolayısıyla bu tür kritik anların hepsi şampiyona gider değerli arkadaşlar. Yani e, bu çok abartılacak bir olay değil. E, keşke çok daha e, farklı bir stille gelseydi. E, farklı bir e, stratejiyle gelseydi diyorum Lomachenko. Tabii karşılaşma öncesinde hemen aklıma geldi. Şunu da ilave etmek istiyorum. Devin Haney Lomachenko'ya dedi ki işte sen kirli dövüşüyorsun diye bir açıklamada bulundu. Bunu neden söyledi? Arkadaşlar bunların hepsi akıl oyunlarıdır.
Yani Lomachenko'yu orada rahatsız etmek istiyor. Düşünsenize hani yani bunu düşündüğünüz zaman işte birisi size diyor ki ki Lomachenko bugüne kadar böyle bir şey yapmadı. O e, e, Richard Commey karşılaşmasında bir kritik an oldu hakemin araya girmesiyle ilgili. Belki muhtemel onu demeye çalışıyordur. Ama Lomachenko bugüne kadar böyle kirli boks yapıyor diyerek anılan birisi değildi. Bunu neden söylüyor? Bakın ben her zaman şunu söylüyorum. Bu işin yüzde yetmiş beşi mental güç. Ben demiyorum, önemli adamlar diyor. Dolayısıyla rahatsız ediyorsunuz rakibinizi mental olarak. Şimdi bunu biri size bunu biri söylese kameralar önünde siz ne yaparsınız? Yani içgüdüsel olarak dersiniz ki ha bazı yaptığım şeyleri yapmayayım o zaman. Yani bu hani işte kirli olmayayım. Kirli olmadığınızı biliyorsunuz aslında ama işte bu size böyle bir e, bir telkinde bulunuyor. Siz onu düşünüyorsunuz. İşte dolayısıyla bu sizin oyun planınızı etkiler arkadaşlar. Daha dikkatli olmanızı sağlar. Bunların hepsi akıl oyunlarıdır. Her zaman söylüyoruz, hızla, yetenekle, teknikle her zaman her şeyde olmuyor. Mental güç bu işin en fazla ağırlığı mental güçtedir. Dolayısıyla böyle bir durum ortaya atmıştı Devin Haney değerli arkadaşlar. Tabii genel anlamda şunu da söylemek istiyorum ben. Vasily Lomachenko devam edecek, hani emekli olacak mı gibi çok da sorular geldi. Yorumlar da vardı. Vasily Lomachenko devam edeceğini söyledi. E, tabii bu arada Devin Haney için bir sonraki rakip kim olacak? Arkadaşlar şimdi zaten şöyle bir durum var. E, Devin Haney e, kiloyla ilgili zaten bu, bu çocuğun problemleri vardı Devin Haney'nin. Yani Linares karşılaşması. E, tabii Linares karşılaşmasından beridir e, Devin Haney kilo vermede bazı sıkıntılar e, yaşıyor. Hatta bunu son basın toplantısında da söyledi. Rövanş olacak mı diyor. Rövanş vermez Devin Haney e, Lomachenko'ya. Lomachenko da beklemiyor zaten. Çünkü Devin Haney dedi ki ya ben on altı yaşından beridir yüz otuz beş pound'dayım dedi. Yani benim artık çıkmam lazım. Ha nasıl çıkacağım? yüz kırka çıkacağım. Ee, bir dedi alıştırma maçı yapacağım ee, ve ben ümit ediyorum dedi. Hani yüz kırkta e, çok daha iyi, daha etkili olacağıma inanıyorum dedi. Ee, doğru mu? Doğru. Evet, zaten bu çocuk kilo vermede sıkıntılar yaşıyor. Bunu iki kez Avustralya'da da gördük. Linares karşılaşmasında da gördük. Lomachenko karşılaşmasında da gördük. Dolayısıyla bu adam çıkacak. Tabii ki e, enteresan açıklamalar var. Tank Davis olayı var. Tank Davis'le e, bir karşılaşma yapması planlanıyor. Catchweight olabilir veya yüz otuz beşte olabilir. Tabii ki yüz otuz beşteki ünvanlarını risk eder mi? E, ne zaman yükselecek Devin Haney? Bunları bilemiyoruz. E, ve bu karşılaşmada çok mükemmel bir karşılaşma olacak. Yine Shakur Stevenson olayı var. O da yine Devin Haney ile e, karşılaşmak isteyen isimler arasında. Bakalım Devin Haney parayı seçip Özellikle de Tank Davis'le ringe çıkacak mı? Ee, yoksa ünvanlarını bırakıp bir üst siklete mi çıkacak? Ee, bunlarla ilgili gelişmeleri yakında görmüş olacağız. Tabii bu arada yine Mayweather'dan çok örnekler veriyorum. Çünkü tarafları çok iyi tanıyan Jeff Mayweather. Ee, yine bir soru soruldu. yüz otuz beş pound'da hafif siklette üç kişiyi sıralar mısınız soruldu. Ee, Tank Davis, Stevenson ve Devin Haney geldi. Hatta dedi yani Stevenson'ı hani bire de koyabilirsiniz. Bu Tank'le Stevenson'ı bir iki veya iki bir, hani yerleri de değişebilir. Bu şekilde bir e, açıklamada bulundu. Çünkü e, Tank Davis çok eleştiriler aldı arkadaşlar yani bugüne kadar. <coughs> Çünkü hakikaten mükemmel bir yetenek ve bu çocuk tek yumrukla knockout edebiliyor. Ama hayranlar onu çok daha önemli isimlerle bir an önce görmek istiyorlar. Hani yani bu yaş daha ilerlemeden e, dolayısıyla e, Devin Haney ile bir karşılaşma olabilir mi? Devin Haney bunu kabul edebilir mi? Bunları bilemiyoruz ama e, Jeff Mayweather açıklamasını yaptı. Tank Davis, Stevenson e, ve Devin Haney diye e, bu şekilde sıraladı değerli arkadaşlar. Tabii genel anlamda toparlayacak olursak e, bu karşılaşmayı kazandı e, Devin Haney. E, ancak yine e, itibar göremedi. Özellikle de boks camiasında. Yani çok önemli isimler e, Devin Haney ile ilgili hiç güzel açıklamalar yapmadılar ki buna e, Terence Crawford da dahil. Ya benim adamım dedi. Yani benim adamım. E, ama dedi hani Lomachenko'nun hakkının yenildiğini düşünüyor. Tabii bu arada e, hemen şunu da belirtelim. Bu da çok konuşuldu. E, body shot'lar e, çok konuşuldu. Lomachenko'yu en fazla yıpratan e, durumlar içerisinde bu da e, maçın skorunu belirleyen e, bir durumdu. Zaten Devin Haney de demişti zaten hani biz e, bütün yatırımlarımızı e, body shot'lar üstüne yaptık diye bu şekilde e, bir açıklamada bulundu değerli arkadaşlar. Tabii Lomachenko dedik, devam edecek arkadaşlar. Yani e, kolay şeyler değil tabii ki bu durumlar. E, Lomachenko'nun e, şunu da belirtelim, laf bana ait değil, yine Mayweather'a ait, Jeff'e ait. E, yani çok aralıklar verdi dedi Lomachenko'dan için. İşte biz her zaman onu söylüyoruz. Hani bizde de bir atasözü vardır, işleyen demir ışıldar diye birinden birine gidiyoruz. E, dolayısıyla uzun aralıklar vermesi de bir boksörün aleyhine çalışıyor. Biz bunu Lomachenko'da bir kez daha görmüş olduk. Dolayısıyla rutin iki üç e, maçlar yaparaktan e, tabii ki durumunuza göre e, kariyerinizi devam ettirmek en e, iyi bir e, seçimdir diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Tabii karşılaşmayla ilgili e, açıklamalar şimdilik bu yönde. Yine ekstra gelişmeler olduğunda bu gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.